Amerika'dan kaçak yakıt getirmiştik. V sekiz arabadan çektik.
Tamam, yine dolduruyor muyuz? Getir abi.
Yine dolduruyoruz, yetmeyecek.
Hayda.
Koy abi sen oraya. Yerleş, ben buradan.
Litresini kaçtan aldık abi bunun?
Şu an pompa fiyatı nedir bunun?
üçten mi beşten mi?
Vallahi kapalı gişe oynuyoruz. Millet ayakta seyrediyor abi.
Gel abi. Şu an tamam. Etkisi de.
Nerede benim kablo?
Dörtlü ya bu araba.
O yanacak B M W'nin şeyi ya. Kaçak girmeye çalışıyorsun.
Tabii.
Açıyorum.
Kontak açık.
Tamam. Kontak açık olsun yeter.
Beni sal diyor pompa.
Köpürte köpürte geliyor vallahi.
Hızlı dolduruyor.
Cappuccino gibi.
Ama B M W. Turbo yapacağız değil mi arabaya?
Salla biraz, salla da.
Turbo. Heh.
<laughs>
Bu hayrat gibi şu anda elini yüzünü de yıkayabilirsin. Bundan sonraki swaplarda bence bu bir alışkanlığa dönüşecek. Bunu bunu alan araba daha iyi
Yok o zaman. Aynen.
Çalışıyor.
gidecek, daha iyi gidecek aynen.
<laughs>
Abi bitti herhalde ama.
Yeter yeter.
Ara ara dolduruyor.
Şu an kaç? on litre kaç para yapıyor?
on liradan abi yüz lira.
Temiz.
on, on bir buçuk ya şu an.
Abi dokuz anlaşırız.
Yok abi, kara kara borsada bu kadar.
Kim sahibi? Araba.
Şu an yok. Önder tornavidayı.
Evet.
Abi dur fişi vereyim ben şuradan fişi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Plak, plaka yazdın mı?
Tornavida arkanda. Fişi orada.
Yazdık. Açık değil mi kapak abi?
Açık açık.
Oh iç iç iç. Oh. Aç. Niyet ettim Allah rızası. Bak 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 bak.
Hayır hayır dur dur.
Bak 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 çek.
Dur dur bekle, bardağı getireyim.
Full doldur. Oo doldur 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 doldur. Aç bu bardağı.
Hadi oğlum, susadın mı sen?
Aç bakalım. Oo yarasın yarasın koçum. <laughs> Yarasın koçum.
Onu ben şey yapayım. Parmağım şöyle.
Al abi.
Parmak ucuyla sıyırıyor.
Aynen aynen. Şöyle bir sıyırıp <laughs> balı sıyırır gibi.
Şöyle. Geri geri koy.
Balı
Sıyırıp şöyle şuraya sür.
Şöyle şöyle. <laughs> Aynen. Bak nasıl nasıl fokurdatıyor bak.
Sanki bu sefer sesler sesler geliyor.
Oo geldi geldi geldi.
Tamam tamam tamam.
Evet, evet.
Oo.
Tamam, pompa kendine geldi.
Of.
Hem de ya.
Çalışıyor mu? Çalışacak mı?
Zaten bir iki üç kere boş kontak atsın, do- şeydi, sistemi de doldursun.
Aynen. Abi iki üç kere de zaten kontak açınca bu.
Şimdi ışık sen kimdeydi ışık? Işık. Kaçak kaçak.
Arkada. Ha.
Işıkçı abi dedi.
Işıkçı abi.
Işıkçı abi.
Ya aç kapı yapma, aç zaten bekle. Ben bir şey ben vururum sana.
Sistemi dolduruyor. Enjektörlerin dibine bakıyoruz.
Ulan ne güzel enjektörü takmışım Suat abi.
Şu bağlantılardan da aynen kaçırmıyor. Tamam. Şu an bence aşağıdan da bak abi.
Aşağıdan bakıyorum. Tamam gelsin. Bekle.
Evet, evet.
Bas. Bas Michael. Bekle, yakıtı kıstım ya. Bir daha.
Belki bende cenabetlik vardır. <laughs>
Yok, Serhat hep marşa geçiyor, bas. Pardon, benden gitti. Sıfıra basmadım. Bas.
Bir kablolu.
Gerçi bu ikisi aynı anda ateşliyor diyordun sen.
Aynen aynı anda ateşliyor.
Bu da aynı anda, tamam.
Acaba şey mi? Bak abi, ışık tut abi.
Tamam, o bir.
Kontrol edelim bak. Bir değil, bu dört.
Tamam, dört.
dört hangisi şu? Şu bir saniye, hangisi ki burada? Bu değil. Şu sıkışan. Baksana oradan sıkışmış abi.
Tamam, o al, aç, şey açılır açılır. Sıkıntı yok. Onun yeri şurada zaten.
Kenara iteyim bari hani sıkışmaktan dolayı şey mi oluyor? Hı, tamam. Bak abi bu tamam.
Aynen o. Evet.
Bu dört.
Tamam.
Tamam. Sonra şu üç değil mi?
Evet.
Aynen. Şu hangisi? Şu. Şu üç. Bu üç tamam.
Tamam, o da doğru yerde.
Bu iki. iki hangisi? Bu üç.
üç. iki ama ona bitişik ya, buradan şey yapıyor.
Şu bir, bu da dört. Tamam. E.
Tamam, bir burada. Yani daha doğrusu şey. Bence sıkıntı yok şu anda ama.
Tamam, her şey doğru olması gerektiği gibi. Buradan başka nereden hava? Şundan mı hava alıyordu?
O hava alıyor aynen. Bu da bak, bu da bu da.
Şurası mı?
Aynen bu bu.
Yok, bu da.
Aynen.
Dur şunu şuradan bir türlü şeyle tak körleyelim.
Bir somun bulalım o zaman.
Dur somun değil ya. Buji, buji nasıl oraya giriyor mu?
Heh.
Yok, oraya bijon girer.
Orijinali gibi oldu. Siyaha siyah. Bir tek şu delik kaldı. Bunda bir var mı bezim mezim bir şey?
Aa.
Bez dediğim şey böyle şey e, çift taraflı bant gibi.
Bezle olmaz abi ya o. Abi o zaten her onu çeker gider. Şey bozmak istemem, tapa çakacağım ya. Deneyim ama bu kadar en olsun. Dene kanka, bas.
Aynen. Anca oturdu araba.
Ne kadar sessiz bir şey bu ya.
A F R on.
Gerçi yedi yüz R P M çalışıyor. Bir gelsin koltuğunu tak var. Işığı bat takmana gerek yok abi.
<laughs>
Ha, dur.
Ha dur.
Bir gelsin bir.
Hemen de ekonomi moduna geçiyor arkadaş.
Ah, A F R'yi bekliyoruz şu anda.
Dur, şu an çok zengindir. Birisinin bunu tutması gerekiyor.
Bir saniye bak bakalım.
Abi buraya parmak tutsana. Tutuyorum. Tamam. Bas hacı.
Ha,
<laughs>
İşte bir safran kadar olmasa da oluyor işte.
<laughs>
Safran bir turbocu arkadaş aynen. O da aynı telli kelebek serisinden gelenlerden.
A F R on yedi on sekiz geç.
Ha dur.
Oo, oo, A F R'ye bak.
Baksana abi. Buna enjektör yetmiyor, ben sana söyleyeyim. İlk marşı senle yaptık.
Aynen. Işığı bir tutar mısın abi çok az şöyle tepe?
Bak abi. Bak şimdi geldi ya.
Enjektör iki yüz elli sekiz. Bu arabaya fazla kullanıyor.
Bir saat böyle çalışsa güzel. El ne durumda abi? Damarlar çıkmış. Çıktı çıktı.
Ama herhalde aynı. Direkt çekiyor direkt. Ben ufak bastım.
Yine dene. Dur bas bir tane.
Şey yapıyor, yetersiz geliyor.
Bu yetersiz abi. Bu enjektörler manyak. Bak şimdi daha iyi gaz ver. Bas.
Yine dondu.
Ha.
Segman var mı sende enjektör segmanı Clio'da?
Bizim Volkswagen bunu olmuyor. Sizinki farklı ya. Karemsi ya böyle abi. Bak her gün Fransız arkasında bir Alman var.
Abi her zaman.
<laughs>
Ama motorun sesi çok güzel yalnız ha.
Ha. Mis abi daha şu an su sıcaklık altmış derecede. Ha bak A F R yavaş yavaş oturuyor yerine.
Bir tanesini çekiyorum enjektörün, bekle.
Çek çek abi, benlik hiçbir şey yok.
Yanmıyorum abi. Oradan bir farklılık var mı bak sen, tamam mı? A F R'ye.
Yok abi.
Çektim.
Ha fakirleşti.
Tamam.
Fakirleşti.
Hangisinin çalışmadığını bulalım en azından. Çekiyorum. Bakıyor musun? Çektim.
Yok fakirleşti.
Bu direkt etkiliyor.
Bu direkt gitti. Anlıyorsun zaten abi. Yok gitti.
Bir daha çekiyorum.
Hop gitti. İlk, ilk, ilk yaptığını bir çek abi.
Bu, bu.
İlki, ilki sanki...
Bir daha, bir daha yapsana bir.
Yap abi.
Bak çok fazla etkilemiyor.
Aynen, bunda
Aynen.
Bir yok.
bir şey var.
Burada bir sıkıntı var.
Bir yok abi.
Şu.
Hangisi? Üç mü?
Etkiliyor ama.
Bu mu?
Şu şu.
Bu. Abi parmağını kaybettin sen de.
Galiba
Dur bak o da abi ufak ufak alışıyor araba bak.
Serhat su.
Var var yetmiş derecede daha. Bir termostat açsın.
Hayır şeyde de, depoda bir şey kalmamış.
Ha kalmadı mı? Nerede bunun şeyi? Bidon ha. Dur dur. Aynen iyi söyledin ha onu.
Evet, bunda bir, kesinlikle bir şey var.
var var.
Fan açmaz da şeyin ısındığını görelim yeter abi. Termostatın açtığını.
Aynen, baksana. Hiç etkilenmiyor.
Hiç fark etmiyor.
Hiç etkilenmiyor.
Tamam.
Enjektör hiç yok gibi.
Giremiyor.
O gitti abi o bence. Şu an yetmiş sekiz. Akan kokan. Akan kokan da yok. Tamam süper. Arada parmak değiştirebilirsin abi, sorun yok.
Öyle mi?
Parmağa bakabilir miyiz?
Acı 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 acı. <laughs> Ya abi Renault'cunun yanına Renault'cu diye yetişir değil mi Selçuk abi?
Öyle. Aynen.
Abi son kaç derecede açıyor termostat bunu?
seksen sekiz olması lazım.
Tamam şu an beş derece kaldı. Ondan sonra açıyor. Bir termostat açtığını görelim.
Aynen.
Ondan sonra stop edelim yeter.
Geliyor zaten ufak ufak.
Abi son bir dakika.
Bir sıkıntı yok.
Ya şimdi bir çıkıyor.
Bir Renault, bir Renault yaşasın.
Ay Gora'da var ya, adam çıkıyor parmakları böyle ya kaleden. <laughs> Abi çıkıyor böyle şimdi.
Buna akım gelip gelmediğine bakabilir miyiz tesisata?
Ben test ederim. Çat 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 patlatayım sana. Lütfen abi, bu beyinde hepsi var.
O zaman termostat atsın, onu test edelim.
Ha, olur olur. Açar kapatırız. Bak şu an A F R geliyor bak yerine. Bak şu an kısıyorum.
Ha, ufak ufak kendine geliyor.
Bak yüz seksenlere geldim. Bak yüz yetmişe düştüm.
Aa.
Şu an daha da düşeceğim.
Abi bayağıdır duruyor çünkü ya.
Abi yani şunu arada çalıştır arabaları. Tamam bak yüz elliye kadar düştüm. seksen yedi şu an.
Aa.
Daha bu bir iki derece yanılabilir. Fan açtığın termostat açtığını nereden yanlarız?
Ben sana söyleyeyim mi? Şu çalışmıyorsa da zaten o da yüz elli vermene sebep olabilir hani.
Hmm.
Aynen. Aynen açtı şu an. Açtı açtı.
Tamam.
Şu an yeni açtı.
Tamam. Parmağını değiştir abi istersen.
Değiştirebilir miyim?
Değiştir değiştir.
Tamam.
<laughs>
Oo. <laughs>
Yerine gelmiyor yalnız, böyle kaldı.
Abi. He Suat abi şunu su doldurayım.
Tamam.
Aç kapağı.
Tabii şey yapınca devir daim.
Sero ağır ağır sağ ağır ağır sol yap. Hani hidrolik direksiyon da dolsun iyice. Dolmuştur da. Yap yap. Yap yap yani biraz daha hızlı yap. Ha öyle. Çek abi.
Eyvah eyvah parmaklar.
Bak. Abi gelin.
Parmaklarda
Her beğeni bir geçmiş olsun.
Yani dışarı çık, dışarı çıkın abi.
swap swap işte bu S S Works'ün damgası oluyor. Bu,
Aynen.
Aynen.
herkes buraya gelen bunu bunu yaşamalı. Benim geçti abi, yeni daha geçti.
Aynen çalışmadan çık çıkamazsın abi buradan.
İki senedir öyleydi.
Abiler vatana millet hayırlı olsun. Ha ist enjektör dur abi biraz soğusun, dışarı çıkın mı duman oldu abi.
Enjektöre bakalım. Şey hatta hatta. <laughs> Bir
Aynen.
Gelin.
Bir, biz bir hava
kaf kafayı bir düzeltelim.
Ha aynen.
alalım. Her beğeni bir hayırlı olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Dumandan duman.
Şimdi sıradaki arabaya devam edeceğiz hemen. Bu arabanın çalışması lazım.
Ama gene B M W'nin benzini işi çözdü. Yani bu araba olmasaydı şu anda swap destekçisi.
Harbiden. Ya hiç.
Man of the match vardı ya eskiden FIFA'larda. Man of the match bu bence şu an.
Ha.
Aynen.
Harbi bitirdik Suat abi. Şuradan bir fotoğraf da çekelim.
Harbiden bitti.
Şu an marşını bastık. Akan kokanımız hiçbir şeyimiz yok. Yağını suyunu her şeyi zaten tamamladık. Şimdi artık ufaktan alışacak. Bırakacağız dışarıda çalışacak araba hep. Kendi kendini fanını açtı. Kendi kendini kapatsın. Şimdi bir check-up'larını yapacağız. Yani değil mi? Tek tek şu an sadece bobinleri çalıştırdık. İşte enjektör falan. Bir tanesinde büyük ihtimal bir sıkıntı var. Çık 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 çık. Videoda belki duymuşsunuzdur. Ses yapıyor. Dengesiz çalışıyor. Onları bir kontrol edeceğiz. Yattığı için e, aracın şeyleri. Bir de ilk marş yaparken sonuçta hep iticiler boş. Hani tam dolu değil de. O yüzden de böyle birazcık şey çalışması normal. Böyle böyle işlerini yapacağız. Değil mi? Bu her olacak şeyler projede ama şu an değil mi? Araba çalıştı gördüğün gibi zınk diye. İşte körleyeceğimiz yerleri körleyeceğiz düzgün bir şekilde tabii. Ondan sonra artık hava filtresini vesaire her şeyini bağlayıp şuradan gaz telini de Gördüğünüz gibi Selçuk abi ayağını getirdi. Buna göre işlemlerini yapıp artık yollara çıkacağız. Bir sonraki videoda zaten göreceğiz. Rodajlık ayarlarken onları da çekeriz. Biraz kullansın. Sonrasında zaten tapa gazını açacağız. Çok farklı farklı videolar gelecek bu arabayla.
Fena olacak. Çok var ya böyle ciğer dolduracak.
Aynen. Artık abone olmuşlar da bu projede de.
Kesinlikle.
Yani.
Ya bir değil yani kaçıncı artık F dört R oldu bu. O yüzden artık abone olmayan kaybeder beyler.
Aynen öyle.
Hepinizi bekliyoruz.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
E, Renault Sport Turkey olarak projenin başına geldik. Son dönemecindeyiz. Arabayı aslında çalıştırdık fakat bir aksilik vardı. E, şu ikinci enjektörde bir sıkıntı vardı. Enjektörlerimiz gerçi sıfır ama bazen biliyorsunuz üretim hatalı olabiliyor. Bunlar Ares'in orijinal enjektörleri. E, dört nokta püskürtmeli. Fakat işte artık durmaktan mı üretimden mi bilemiyorum. Bir enjektörcüye göstereceğiz bunları. Bir tanesinde sorun vardı. Sağ olsunlar Ahmet arkadaşımızı aradık. O da kendisi Clio yüz yetmiş ikici. Elinde yeni tip refere edilmiş referanslı e, Siemens marka iki yüz elli C C'lik e, enjektörleri getirdi sağ olsun. Hepsi sıfır. Taktık. Birazdan e, ince ayarlarını yapacak Serhat kardeşimiz de. Minik bir ince ayardan sonra e, artık herkes aynen ateşlememiz de dışarı kadar geliyor.
R S bobini böyle patlıyor mu?
Aynen. Şu an o kadar bir ateşli ki araba samba dansı bile yaptırabilir orada.
Dur şey deneyelim bak. Şu Vanos.
Aynen Vanos sesi.
Arttırayım Vanos'unu.
Bakalım son dönem işte artık bundan sonra ben size bırakacağım arabayı. Yine kesicili, bol gazlamalı, çok az konuşmalı videoları bekliyoruz sizlerden.
Çok istiyoruz.
Sıkı marşı söylettireyim.
İstiklal Marşı.
Vanos'ta.
Evet, şu an Serhat e, sensörlerin testini yapıyor. Vanos'ta şu anda.
Başka da bir şey kalmadı.
Enjektör?
Enjektörleri takayım.
Enjektörleri zaten çalıştırınca test edeceğiz.
Tamam.
Ben takıyorum enjektörleri abi. Soketlerine müsaadenizle. Bu yeni tip enjektörlerde şey sıkıntısı da yok. Soket kırıldı, uzadı sıkıntısı da yok. Zaten aynen sabit plastik. Şimdi şey yapacak. Aynen şu an enjektörler okey dostum.
Hepsi tamam mı abi şey başı takılı?
Aynen. Ben V kayışına da arada bakacağım.
Tamam, kontağı aç.
iki yüzlere çıkacak mıyız gene?
Yok şeyi kısık.
Duty cycle olarak.
Abi şeyi kapatman lazım.
Kimin parmağı boşta?
Neyi?
Yani kimin parmağı boşta?
Benimki dolu.
Neyi kapatayım? Ha burayı. Tamam.
Ha emmi mi?
Aynen.
Daha yeni geçmişti parmak.
Orayı körlemiyor şey ya, kapı oldu. Tamam. Bas hacı.
Muffler.
Arabanın bak sesi teklemesiz geliyor. Farkında mısın?
Bak güzel şey oldu.
Bayağı güzel geliyor.
Şey gelse.
Enes.
Enjektörler daha şey çıktı. Selçuk abi.
Daha iyi mi çıktı?
Yok, on dokuz A F R'lerde.
on dokuz mu? Aa, iki yüz seksene mi çıkarttın?
Ha.
<laughs>
Bilmiyorum, alışacak herhalde bu da.
O zaman pompa az basıyor abi. Ben sana söyleyeyim, pompa yetersiz basıyor. Arabanın çalışması düzgün bence, teklemesiz. Ee, enjektörün şeyi ateşleme etkisini gördük orada da. Bende bu arada R S, R S'in, R S'in bir üstü var bende.
Ya da B M W enjektörü başka. Ha, o, o olabilir abi.
İki yüz seksen C C.
Olabilir abi. Ben zaten araba yaptım direkt zaten diyorum ya altı yüz C C ya bin C C.
Cidden iki yüz elli, iki yüz elli cc miydi?
O yeşiller iki yüz elli ama ben bunların iki yüz elliliğinden şüpheliyim.
iki yüz elli idi. Ee, iki yüz elli diye biliyorum ama ben, ben çünkü e, şeyde baktırmıştım.
Bu ben
E, Renault üstünden baktırdım. Hani birebir aynı, sade delik farkı püskürtmesinde şey olurdu, yanmasında sadece söylemişlerdi bana alırken.
Aynen. Ha. Olmadı öyle yaparız abi ya. Çünkü iki yüz yetmiş rölantide daha biz bu üç yüz zaten daha veremeyiz ki, zaten sona dayıyor artık.
Aynen.
üç yüz son mu?
Yani daha da açar da nereye açacaksın abi, üç yüzde baksana.
Ha? Peki şeyi ölçelim abi.
Kıpkırmızı oluyor.
Ee, şuraya bir alet bağlayıp da gelişe marş, marş esnasında hani buna bir regülatör tarzı bir şey var ya, gösterge regülatör.
Aha.
Hani var ya ayarları. Oradan bir bakalım bence ya şunu. Şu araya bir yere bir yer girersen.
Olur abi, bir saat bir şey de deneriz yani. Ama zannettim daha önce de aynısını yaşadık hani şeylerini.
Aynen. Çünkü araba çok yatan bir araba. Belki de pompa yeterince basınçlı.
Biraz çalışsın abi araba. Hani çalışsın dışarıda bırakırım.
Belki pislik de vardır depo şeyinde.
He, işte ben filtre hepsini değiştirdim.
Ağzı da
Bütün bütün boruları değil mi?
pomp
Arkaya giden hortumuna kadar garanti olsun değiştirdim ben.
pompanın ağzındaki.
Şey, pompayı söktün mü hiç?
Yok sökmedim. Depo içi pompa diye.
Pompanın kendi şeyi var ya, ucunda bir filtresi var ya, çekiyor gibi bir şey.
Aynen, onu da onu düşündüm ben de. İlk o geldi aklıma.
Olur abi zaten şey şu L P G'sini direkt demişler bir yere, onu bulacağım ya. Söker pompaya bakarım. Eğer daha yüksek pompa varsa pompa da şey yaparım.
Ölçmek lazım.
Sizde varsa pompa da takalım.
Yani pompa da takılır.
O zaman
Yüksek C C. Bunlar ne takılıyorsa.
yüksek sis dediğim Bosch'un işte bir şey var, modeli söylerim. Şeyine takarız onu. Kasasına takarız. Hani minik üç yüz dört yüz liralık bir pompa var. üç parası.
Tamam abi, eğer şeyse ona göre onları takın, kafa rahat olsun.
Çünkü şu an üç yüz fullü diyorsun değil mi? Milisaniye olarak.
Yani ama şimdi pompa bozuk olunca genelde şey olur. Tapa gaz bassak her seferinde A F R fakire gitse o zaman derim pompa yetmiyor. Ama rölantide sonuçta yedi yüz yirmi altı yüz, altı yüz seksende çalışıyordu bak. altı yüz seksende çalışıp iki yüz yetmiş veriyoruz. Yani pompa biraz bastı zaten, çok az bir basması pompanın. Mesela bu pompanın şu an bastığı B M W'den daha güçlü basmıyor mu?
Şu an bu pompa B M W'den daha güçlü basmıyor derken B M W üç üç.
Yani şu an ik-, ikisini de hortuma tuttun ya sen, depoya, e, kabı tuttun ya.
Hı-hı.
Onu da bunu da. İkisi eşit basmıyor mu şu an?
O biraz daha güvence iyi fazla.
Ha?
Zaten bu arada bunun bu arada hani marşı açtınız ya.
Aha.
Çok az hani işiyor ama bir R S'te mesela böyle hani şat yapar direkt, hani atar.
Olur abi. Ha?
Bunda o şat yok. Bir kere tekleme sorunu geçti arabada.
Aynen tekleme gitti işte.
Enjektörün oradaki etkisi gitti.
Aynen.
O zaten ama şu an enjektörü full milisaniye, yani full açık pozisyonda bile on dört A F R'yi zor yakalıyor araba.
Aynen. Çok yani son, enjektör sonuna kadar açılıyor şu an.
Yani iki yüz elli C C basıyor, basmıyor o zaman. Bassa çünkü on dört A F R olmaz rolantide.
Ben de ben güçlü şey takarım. Şunu zaten şey de takacağız.
O zaman bunlar bizde kalabilir mi dostum?
Yok, sıkıntı yok ya.
Hani senin öyle bir aciliyetin yok değil mi şey olur?
Yok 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 yok. Hiç arabanın bagajda geziyoruz zaten.
Tamam. Eyvallah. Eyvallah.
Ben yedek tutuyorum.
Kalsın, en azından diğerleri de kalsın. O zaman şu an çok yorulduk. Şöyle yapalım. Ee, sen yarın onu bir şekilde sökersin tık tık tık. Dışarı alırsın.
Şurada zaten hemen şey açık istersen abi.
Ya hani olur.
Arabayı öne alalım sadece. Ben zaten bitti. Laptop al, aç, almaya gerek yok. Burada kalsın.
Gel gel. Geç bakalım arabanın önüne. Al bakalım şunu.
Suat abi ne anlatak?
Hacı abi şimdi şöyle yapacağız. En son bir marş bastık. Enjektörlerde bir sıkıntı vardı.
Aynen. Enjektörleri değiştirdik. Şu an daha net çalışıyor.
Evet.
Arabanın e, çalışması, yapısı, rahatlığı, her şey güzel oldu. E, şimdi benzin alacağız. Daha da fazla bir benzin lazım. E, şu an başka bir sıkıntımız yok. Termostatına kadar açtık, kapattık. Her şey olması gerektiği gibi gerçekten çalışma, sessizliği, sakinliği motorun hiç böyle şey bir motor değil. Harara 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 değil. İp gibi stabil bir şekilde çalışıyor. Şey.
Her ihtimale karşı şeyi değiştireceksiniz galiba. Benzin pompasını. Hani yapmışken
Şu an tekrar geri takıl. Benzin pompa Suat abi şey. Benzin yok içeride yine. E İlla ki deponun çünkü yapısı gereği vesaire koydun on litre şey olmuyor ki. Ee, hani hemen pat diye çat yükselmiyor. Çünkü niye? Geniş yayvan olduğu için illaki daha fazla lazım. Bir ilk önce yakıtı deneyeceğiz. Bunlar tipik şeyler işte. Yakıt deneyeceğiz, koyacağız. Basıncını ölçeceğiz. Pompasına bakacağız vesaire vesaire, bunlarla uğraşacağız artık. E, genel anlamda bakınca zaten artık kaput altı bitti. Kaputunu takacağız. Başlayacağız abi şeye çalıştırmaya. Onun dışında
o zaman bu videonun neredeyse sonu diyelim.
aynen bu videonun sonu. Sonra dışarı alırız. Biraz güneş yüzü görsün. Yılbaşına bir dışarıda girsin. Güneş görsün araba. İşte arabanın frenleri vesaireleri yapılacak. İşte frenciye gidecek. İşte incik boncuk vesaire işlerine Cihat koşturacak kendisi. Sonrasında zaten bir üç binlik kilitleriz arabayı. üç binde bir gitsin. Takarız bir video olarak, ayrı bir video yaparız. Bakalım bu sefer de Cihat'ı görelim biraz. Kabiliyetlerini, direksiyon kabiliyeti nasıl? Bir de bu tarz arabayı ilk kez sonuçta kullanacak o da. Ne diyeyim abi, hep beraber göreceğiz.
İnşallah kahkaha dolu bir video olur.
İnşallah yani cefa çektik. Biraz da sefasını sürelim abi ya.
İyi bakalım.
Hep araç dışındayız, hep araç dışındayız. Bu sefer de araç içinde çekim yapalım dedik. Aracı ilk etap bitirdik. Muayenelik spek bitirdik. Devrini kilitledik. Şu an araba muayeneye gidecek şekilde ayarladık. Size şuradaki ayrıntıyı göstereceğim. Ateş, zehir. Suat abim var ya, oynuyor bu oyunu. Bu arabada zaten üstte değerleri görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın kontağı kapatayım. Bu yağın seviyesi. Bu yağ sıcaklık, yağ basınç. Şu an yağ basıncı müşürü işte yok. Onu e, sonuçta ben bunları çalıştırmak bile çok güzel bir şey. E, şu sensör artık neyse, bilenler varsa da yazsın. Ben çok Renault konusunda bilgim yok. Şeyi zaten ara ayıklarken çok uğraştım. Güzelce ne ayıkladım. Yazdım da yarın öbür gün bir tane daha yaparsak diye. Kasa tesisatı ile motor tesisatı arasındaki o bağlantı iki soket var ya, sigorta kutusu değil de akünün oradaki iki soketine bu ikisini çalıştırabildim. Yağ sıcaklığı, yağ seviyesine. Ama yağ basınç benim bildiğim hani V A G grubu ve Japon gruplarını vesairede farklı bir tane daha sensör olması lazım. Tabii ki de ben gittim. Göstergedeki, şöyle açayım. Göstergedeki yağ lambasını Çalıştırdım. Ee, bunun da illaki düşün, düşündüğüm yani benim bir tane daha harici bir sensörü vardır. Onu bilenler varsa işte yoruma yazsınlar. Instagram'dan da bana yazabilirler. Ee, onu da bulalım, çalıştıralım bunu da görelim yani. Ona göre gerekirse rekor yapalım. Sonuçta eski söktüğümüz kendi orijinal motorun üzerinde de başka bir sensör yoktu. Yağ, yağ ile alakalı. Bunu da ona bağlamış olalım. Bu da değer bir şekilde çalışsın. Onun dışında kontağı açtığımız bütün şeylerin hepsini bu yeni motora göre bağladık. Lambalarını. Aynı zamanda şurada A B S'nin altında e, engine check light e, ışığı var. Onu da ben beyne bağladım. Şu anda kapattım. Şu olur ya muayenede hani bir sıkıntı yapmasınlar diye onu da yaptık. O da kontağı açtığında lamba yanıyor. Beyne bağladım. Kontağa marş bastık. Bastığımızda motorda yani beyin bir sorun sıkıntı anlamadıysa hop diye lambası sönüyor. E, onun dışında zaten bir şey yok. Şurada gördüğünüz gibi değerler var. Marşına basalım. Hep beraber devrine saatine kadar devir saatine kadar bağladık. Her şeyini yaptık. Gördüğünüz gibi burada değerler her şeyi çalışıyor. Olması gerektiği gibi anlık olarak bakın gaza basacak. Bak gaza basacak. Anlık olarak her şey beyin ne kadar hızlı çalışıp görürse biz de o kadar vıjt, vıjt, net görüyoruz. O zaman muayenelik araba hazırdır. Bu göstergeye soracak olanlar varsa da ilerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde anlatırız. Yani ne için nasıl yaptı, ne ettiğini vesairesine. Ee, bu göstergede işte zaten üstteki sensörler bağlı olduğu için işte A F R'sini, su sıcaklığını, mapını, I A T'ını bağladık. Ee, istenildiği gibi daha da değiştirilebilir. Bunun için zaten Suat abi ne gerekiyorsa hallediyor. Hemen hızlı bir şekilde pat pat yapıyor. Bakın hızlı dedik. Anında üç ara, üçüncü arabanınki şu an görüyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sağlığınıza çok dikkat edin bu soğuk havalarda. Hoşça kalın.